Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncumuz Alina Boz'dan, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Bizlere destek olursanız çok seviniriz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.